Herkese merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf analitik geometri konu anlatımımız ile devam ediyoruz. Bir önceki videoda vermiş olduğumuz ödev sorusunun çözümünü yapalım. O A'nın dört katı O B'nin beş katına eşit verilmiş ve O A B üçgenin alanının yirmi birim kare olduğunu söylüyor. Buna göre D doğrusunun denklemi. Şimdi şöyle söyleyelim. Mesela burada O A'ya biz beş K dersek O B'ye de dört K diyebiliriz. Çünkü beş ile dört yirmide eşitlenecekler. O zaman O A uzunluğu beşin bir katı, O B uzunluğu da dördün bir katı gelecek. Yani buradaki uzunluklarımız dört K beş K şeklinde geldi. Şimdi bize üçgenin alanı vermiş. O zaman üçgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan, yani burada dik kenarlar çarpımı da diyebiliriz tabi. beş K çarpı dört K bölü iki bize üçgenin alanı verecek. Burası yirmiye eşit oldu. beş ile dördün çarpımından yirmiler sadeleşti ve K'nın karesi ikiye eşitmiş. Burada her iki tarafın karekökünü alırsak da K değerimiz kök iki gelecek. Eksi kök iki, kök iki değeri de geliyor tabi ama uzunluk olduğu için eksi değerini almıyorum. Buradan K değerimiz kök iki geldi. Şimdi bize D doğrusunun denklemini sormuştu. Burada K değerimizi yerine yazarsak dört kök iki. O zaman B noktasının koordinatlarını yazalım. Burada kestiği x değeri sıfır, ordinatı ise K yerine kök iki yazdığımız zaman dört kök iki oldu. Aynı şekilde A değerimiz x eksenini kesiyordu. Burası beş kök iki olduğuna göre o zaman apsis değeri bir de sol tarafta olduğu için eksi gelecek. Eksi beş kök ikiye, ordinatı ise sıfır geldi. Apsis eksi beş kök iki, ordinatı ise sıfır. Şimdi biz A ve B noktaları, yani bu D doğrusunun eksenleri kestiği noktayı biliyoruz. O zaman biz doğru denklemini şöyle oluşturabiliriz. X bölü x'te kestiği nokta eksi beş kök ikiye denk geliyor. Artı y bölü y'de kestiği noktada dört kök iki eşittir bir diyorduk. Payda eşitleyerek denklemimizi bulalım. Burada şöyle diyebiliriz. E, paydaları mesela bunları kök iki ile, zaten kök iki değerleri var. yirmide eşitleyebiliriz burasını. Mesela burasına eksi dört diyelim. Burasına da beş dersek eğer eksi dört x artı beş y bölü yirmi kök iki eşittir bir geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi dört x artı beş y eşittir yirmi kök iki şeklinde doğru denklemini bulmuş oluyoruz. Evet, bu videoda öncelikle eksenlere paralel olan doğruların denklemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi biz daha önceki videoda eğim videosunda hatta eksenlere paralel olan doğruların eğimlerinden bahsetmiştik. Şimdi onların denklemlerini bulalım. Burada mesela x eksenine paralel bir doğru verilmiş. X eksenine paralel olduğu zaman üst üste geldiğinde biz burada eğim açısı için alfa diyelim. Eğim açısı üst üste olduğu zaman şöyle diyelim. Buradaki eğim açısı sıfır gelecek. Dolayısıyla açı sıfır derece olduğuna göre eğim de tanjant sıfırdan dolayı şöyle demiştik. Sinüs sıfır Bölü kosinüs sıfır demiştik. Sinüs sıfır değerimiz sıfırdı. Kosinüs sıfır değerimiz birdi. sıfır bölü birden sıfır geldi. Dolayısıyla x eksenine paralel olduğunda eğiminin sıfır olduğunu bulduk. Şimdi doğru denklemine gelin. Burada doğru denklemi için bize mesela bunun üzerine herhangi bir nokta vermiş olsaydı A noktası mesela, biz şunu söyleyecektik. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir diyecektik. Doğrunun üzerine herhangi bir x bir y bir noktasını alalım. Şimdi burada doğru denklemi için eğimimiz zaten sıfır. O zaman y eksi y bir değerini yazacaktık. Eğim sıfır, x eksi x bir. sıfır çarpı x eksi bir burası sonuçta sonuç olarak sıfır olduğu için y eksi y bir değeri sıfıra eşit. Yani y değerimiz buradan y bire eşit oldu. Yani x eksenine bize eğer doğru x eksenine paralel bir şekilde verilirse y ekseninde kestiği nokta, mesela buradaki nokta neyse, y eksenini kestiği nokta neyse y eşittir y bir şeklinde doğru denklemini bulacağız. Daha sonra x eksenine doksan derece olduğunda açısı ya da y eksenine paralel de diyebiliriz. X eksenine dik olduğunda söylemiştik. Burada da eğim açısının doksan derece olduğunu ve eğimine baktığımız zaman da tanjant doksanın sin doksan bölü kosinüs doksandan dolayı bir bölü sıfırdan eğiminin tanımsız geldiğini söylemiştik. Şimdi biz yine doğru denklemimize baktığımız zaman y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir. Biz şunu biliyoruz, eğimi tanımsız olacak. O zaman burada eğimi yalnız bırakırsak eğim eşittir y eksi y bir bölü x eksi x bir. Şimdi bir ifadenin tanımsız olabilmesi için sayı bölü sıfır olması gerekiyor dedik. Yani payın ne olduğunun önemi yok. Herhangi bir sayı olacak. Sıfırdan farklı bir sayı. Eğer payda sıfır, sıfıra eşit ise eğim buradan tanımsız gelecek. O zaman bizi burada pay ilgilendirmiyor. Paydayı sıfır yapan neyse o şekilde eğim tanımsız olacak. Yani bizim kesinlikle x eksi x biri sıfıra eşitlememiz lazım. O zaman buradan da doğru denklemimiz x eşittir x bir şeklinde. Burada mesela hangi noktadan kesiyorsa, mesela bir noktasından kestiyse burada x eşittir bir şeklinde doğru denklemimiz gelecek. Yani x ekseni eğer dik bir şekilde doğru verdiyse x ekseni kestiği nokta bize doğru denklemini veriyor diyebiliriz. Örneğimize bakalım şimdi. A noktasından geçen ve x ekseni ile ortak noktası olmayan doğrunun denklemini bulunuz demiş. Şimdi x ekseni ile şöyle düşünelim. X ekseni ile ortak noktası yoksa o zaman x eksenine paralel bir D doğrusu vermiş demektir. Ve burada da biz hemen eğimini yorumlayabiliriz. X eksenine paralelse eğimini sıfır bulmuştuk tanjant sıfırdan dolayı. Bize bir nokta da vermiş, eğimini de bulduk zaten. O zaman yine bir noktası ve eğimi bilinen doğru denkleminden gidelim. Eğim çarpı x eksi x bir. Y eksi y bir değeri bize beş verilmiş.
Eğim sıfır, x eksi x bir değeri de eksi dört. Sonuç olarak y eksi beş eşittir sıfır çarpı, burada x artı dört gelecek ama sıfır ile çarptığımız zaman yine sıfıra eşit. beş de diğer tarafa aldığımız zaman y eşittir beş şeklinde doğru denklemini buluyoruz. Burada x eksenine paralelse doğrumuz y eşittir şeklinde geldi. Diğerine bakalım. Şimdi y eksenine paralel olan doğrular demiş. Y eksenine paralelse de burada eğim açısı doksan derece geliyordu. Yani burada şöyle yazalım. Açımız doksan derece ise eğim tanımsızdı. Şimdi eğimin tanımsız olabilmesi için biz yine buradaki ifadeye baktığımız zaman eğimi direkt çekeceğim burada. Eğim neydi? Y eksi y bir, x eksi x bir. Bize noktayı vermiş zaten, yerine yazalım. Y eksi y bir değerimiz eksi üç artı üç oldu. X eksi x bir değerimiz de iki. Şimdi eğimin tanımsız olabilmesi için sayı bölü sıfır gelmesi gerekiyor dedik. Yani paydanın sıfır olması lazım. O zaman x eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimiz zaman bu doğrunun denklemini x eşittir iki şeklinde buluyoruz. Şimdi de geldik orijinden geçen doğruların denklemine. Eğimi m olan ve sıfıra sıfır noktasından geçen doğrunun denklemi. Şimdi biz yine burada eğimini biliyoruz ve bir noktada geçtiği noktayı da biliyoruz. O noktasını da biliyoruz. Orijinden geçiyormuş. Yine biz bir noktası ve nok-, eğimi bilinen doğru denkleminden gideceğiz. Yani y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir. Bunu çok fazla kullanacağımızı söylemiştim zaten. Şimdi buradaki nokta zaten eğim değerini m olarak alacağız. Geçtiği noktada sıfıra sıfır noktası. Yani y bir de sıfır, x bir de sıfır. Y eksi sıfır eşittir eğim çarpı x eksi sıfır geldi. Buna göre buradan y eşittir m çarpı x geldi. Zaten burası sıfır. O zaman orijinden geçen doğru denklemimiz y eşittir eğim çarpı x şeklinde gelmiş oldu. Mesela bize direkt orijinden geçiyor eğimi iki demiş olsa y eşittir iki x doğrusu diye direkt söyleyebileceğiz. Evet, orijinden geçen doğru denklemimizi bu şekilde bulacağız. Örneğimize bakalım şimdi. Orijinden geçen ve eğimi beş olan doğru denklemi. Biraz önce de söylediğim gibi. Şimdi sıfıra sıfır noktasından geçecek, eğimi de beş. Bunu direkt hatırlamıyorsak da burada en çok hatırladığımız ifade bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemiydi. Hemen burada yerine yazdığım zaman y eksi sıfır eşittir eğim çarpı x eksi sıfır. Buradan da y eşittir beş x denklemini buluyoruz. Ya da direkt orijinden geçen doğru denklemini hatırlıyorsanız eğimi zaten vermiş bize, y eşittir eğim beşti, beş çarpı x direkt doğru denklemi gelecek.
Diğer örneğe bakalım. A ve B noktalarından geçen ve orijinden geçen doğru denklemini bulunuz. Orijinden geçiyor, yani sıfıra sıfır noktasından geçiyor. Ama bizim bir de eğimi bulmamız gerekiyor. Bize iki tane nokta vermiş. Eğimi bulmayı biliyoruz. İki noktası bilinen doğrunun eğiminden. Ordinatlar farkı on iki a eksi üç a bölü apsisler farkı dört a eksi a geldi. Buradan dokuz a bölü üç a'dan eğimi sadeleştirdiğimiz zaman üç olarak bulduk. O zaman doğru denklemimiz y eşittir, zaten orijinden geçen doğru denklemimiz y eşittir mx şeklindeydi. Buradan da y eşittir üç x doğru denklemini buluyoruz. Şimdi de geldik denklemi bilinen doğruların eğimlerini bulmaya. Denklem verilen bir doğrunun eğimi bulunurken öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Y değeri yalnız bırakılıyor ve y değeri yalnız bırakıldıktan sonra x'in katsayısı bize her zaman eğimi veriyor. Mesela bu doğrular nasıl olabilir? Y eşittir mx şeklinde, ki bunu biraz önce öğrenmiştik. Orijinden geçen doğru denklemiydi. Y eşittir mx doğrusunun eğimi. Y istediği gibi yalnız bırakılmış ve yalnız kaldığındaki x'in katsayısı bize eğimi verecekti. Dolayısıyla buradaki eğim m olarak geldi. Aynı şekilde şöyle bir doğru olabilirdi doğru denklemi. Y eşittir mx artı n. Burada da yine y yalnız bırakılmış, x'in katsayısı bize yine eğimi verecek. Şimdi ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusunun eğimi. Şimdi bu istediği gibi yalnız y yalnız değil. O zaman yapacağımız ilk işlem y'yi yalnız bırakmak ve x'in katsayısını almak. Şöyle yapacağız o zaman. Buradaki y'li olan ifadeyi bu tarafta bırakalım. By eşittir diyelim. Ax ve c'yi karşı tarafa alıyorum. Eksi ax eksi c. Y'nin yalnız kalması için her tarafı b'ye böldüğümüz zaman burada b'ler sadeleşecek ve y eşittir eksi a bölü b çarpı x eksi c bölü b geldi. Bize x'in katsayısı lazım. O zaman x'in katsayısı eğim, yani eksi a bölü b geldi. Buradaki sabit bizi hiç ilgilendirmiyor. Aynı şekilde burada da ilgilendirmemişti. Buradaki eğim için x'in katsayısı eksi a bölü b geldi. Biz bunu her seferinde bu şekilde yalnız bırakmaya uğraşmamız gerekiyor mu? Aslında gerekmiyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Ax artı by şeklinde verdiyse eğimi şöyle yapıyoruz. Eksi, mutlaka eksisini yazıyoruz burada. X'in katsayısı a bölü y'nin katsayısı b. Eksi a bölü b bize doğrunun eğimini veriyor. Ama ezber yapmak istemiyorsak tabii ki burada yapacağımız ilk işlem y'yi yalnız bırakıp x'in katsayısını almak olacak. Bakalım şimdi alıştırmalara. Eğimlerini bulunuz demiş. Y yalnız kaldığındaki x'in katsayısı eğim dört geldi. Burada da x'in katsayısı eksi iki, eğim eksi iki. Orijinden geçen bir doğru. X'in katsayısı eksi dokuz. O zaman eğimimiz eksi dokuz geldi. Şimdi buraya baktığımız zaman y eşittir beş.
Buradaki eğim ne peki? X değeri yok burada. Şimdi biz bunu y eşittir beş şeklinde olduğu zaman doğrunun denklemini burada doğrunun şeklini çizmeye çalışalım. Y eşittir beş dediğine göre demek ki y ekseninden geçiyor. beş noktasından geçen bir doğru. Y eşittir beş doğrusu ve bu doğru x eksenine paralel bir doğru. X eksenine paralel olduğu zaman biz eğim açısının buradan sıfır derece olduğunu söylemiştik. Şöyle yazalım. Eğim açısı sıfır derece. Tanjant alfada yani eğim de tanjant sıfırdan dolayı sıfır geliyordu. Yani y eşittir beş olduğunda eğim sıfır geldi. X eşittir eksi üç olduğunda ise x eşittir eksi üçün yine aynı şekilde eğimini bulalım. Şimdi burada da hemen şekli çizersek eksi üç noktasından x'in eksi üç noktasından geçiyorsa o zaman bu doğru da y eksenine paralel. Yani burada da eğim açısı doksan derece geldi. Eğim o zaman nedir? Tanjant doksandan dolayı tanımsızdır diyoruz. Peki buna bakalım. üç x eksi iki y artı altı. Burada y'nin yalnız kalması gerekiyor demiştik. O zaman şöyle diyelim, iki y burada eksi olan olduğu için karşı tarafa alacağım. iki y eşittir üç x artı altı. Her tarafı da ikiye bölersek y değerimiz üç bölü iki x artı altı bölü ikiden üç oldu. Ve buradaki x'in katsayısı eğim değerimiz bize üç bölü ikiyi vermiş oldu. Burada şöyle söylemiştim. Burada x ve y'nin katsayıları için şöyle yapabilirsiniz. Eksi a bölü b. Yani buradan direkt pratik olarak şunu da yapabilirsiniz. Eksi x'in katsayısı üç bölü y'nin katsayısı eksi iki. Buradan da eğim üç bölü iki de diyebilirdiniz. Devam edelim örneklerimize. üç x eksi üç y eksi beş eşittir sıfır doğrusunun eğimini ve eğim açısını bulunuz. Burada y'yi yalnız bırakacağız demiştik. üç y eşittir üç x artı beş geldi. Eksi beş geldi pardon. Eksi üç y'yi karşı tarafa aldım. üç x eksi beş oldu. üçe böldüğümüz zaman da üç bölü üçten buradan bir x eksi beş bölü üç geldi. Dolayısıyla eğimimiz burada x'in katsayısı olduğuna göre eğim buradan bir geldi. Peki eğim açısı. Şimdi eğim değerimiz tanjanta eşitti. Tanjant alfa bir olduğuna göre alfa değerimiz de buradan kırk beş derece gelmiş oldu. Diğer soruya bakalım. Doğrusunun eğim açısı yüz otuz beş derece. Yani tanjant yüz otuz beş bize eğimi verecek. Bunu da şöyle söylüyorduk. Tanjant yüz seksen eksi kırk beşten yüz otuz beş elde edebiliyoruz. Ve bu ifade de o zaman eksi ikinci bölgede olduğu için eksi tanjant kırk beşti. Yani eğimi eksi bir olarak bulduk. Şimdi eğim eksi bir ise buradaki ifadede pratik yoldan yapalım bu sefer. Eksi x'in katsayısı diyorduk. üç n eksi iki bölü y'nin katsayısı. Buradaki eksiyle çarparak direkt yazıyorum.
Eksi iki n eksi üç şeklinde geldi. Burada da eksiyi tekrar paydaya dağıtabilirsiniz. üç n eksi iki bölü iki n artı üç. Eğimi bu şekilde bulduk. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Eğimin de eksi bire eşit olduğunu biliyoruz. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç n eksi iki eşittir. Eksi bir ile çarptık. Eksi iki n eksi üç geldi. Buradan beş n eşittir. Eksi birden n değerimiz eksi bir bölü beş oldu. Diğer sorumuza bakalım. Doğrusu x eksenine paralel olduğuna göre m değeri nedir demiş. Şimdi x eksenine paralelse bu şekilde gelecek D doğrusu. Burada x eksenine paralel olduğunda eğim açısının, şöyle önce açıyı yazalım. Eğim açısı sıfır derece. Dolayısıyla eğim de buradan tanjant sıfırdan dolayı sıfır geliyordu. Şimdi eğimimiz yine pratik yoldan yapacağım. Eksi a bölü b demiştik. Genel kuralda ax artı by kuralında. Buna göre eksi x'in katsayısı m eksi iki bölü y'nin katsayısı yedi. Bu bize eğimi verecek ve eğim buradaki m'yi buradaki m değeriyle karıştırmayalım. Şöyle eğim yazalım buna. Eğim değeri sıfır bulduk. Buradaki m herhangi bir sabit sayıdan bahsediyor. Ve eğimi biz bu şekilde bulduk. Bu da sıfıra eşitmiş. Dolayısıyla sayı bölü yedinin sıfır olabilmesi için payın sıfır olması gerekiyor. Yani eksiyle çarpsak da çarpmasak da fark etmiyor. M eksi iki değeri sıfır olmalı. Buradan da m değerini iki olarak bulduk. Diğer sorumuzda ise eğimi tanımsız olduğuna göre n değeri kaçtır demiş. Eğim tanımsız olduğu zaman burada açısını biz şöyle söylüyorduk. Tanjant doksan tanımsızdı. Yani eğimin tanımsız olabilmesi için açının doksan derece olması gerekiyordu. doksan derece olması demek de y eksenine paralel gelecekti ya da x eksenine dik olacağını söylemiştik. Yani buradaki eğim açımızdan bahsedersek aslında eğim açımız doksan derece. Buna göre eğimi şimdi burada şöyle düzenleyelim. Öncelikle buradaki y değerlerini düzenlememiz lazım. Daha sonra eğim tanımsız olacak şekilde buradaki değerini bulalım. Eksi beş x. Burası y parantezine alırsam şöyle yazalım. Eksi parantezine alalım hatta. N artı bir y geldi. Artı üç eşittir sıfır. Sağlamasını yapalım. Eksi ny eksi bir y. Doğru yazdık. Şimdi eğimimiz neydi? Eksi yazıyorduk önce. X'in katsayısı eksi beş bölü y'nin katsayısı yani eksi n artı bir. Burada tekrar eksi paydadakiyle dağıtırsak eksi beş bölü n artı bir geldi. Biz eğimi bu şekilde bulduk ve biz eğimin tanımsız olduğunu biliyoruz. Tanımsız olabilmesi için de sayı bölü sıfır tanımsızdı. Dolayısıyla payda sıfır olmalı ki eğim tanımsız gelsin. O zaman n artı biri sıfıra eşitliyorum. N değerimiz de buradan eksi bir oldu.
Bu videonun son başlığına geldik artık. Bir doğrunun grafiğinden bahsedeceğiz burada. Aslında bunu daha önceki bilgilerinizden aslında bu tarz soruları yapabiliyorsunuzdur ama yine de bir doğrunun grafiğinde ne yapıyoruz, nasıl değerler vererek doğru denklemlerini ya da grafiklerini oluşturuyoruz ona bakacağız. Öncelikle bize denklemi verilen bir doğrunun grafiğini çizebilmek için doğrunun üzerindeki iki noktayı bilmemiz yeterli. Ve bunların daha kolay yapabilmemiz için, yani grafiği daha kolay çizebilmemiz için doğrunun x ve y eksenlerini kestiği noktaları bulmak bizim için daha pratiklik sağlıyor. Bunun için bir soruda da hatta yapmıştım ben bunu. Bunun için şunu yapıyoruz. Bize verdiği mesela doğru denkleminde x yerine sıfır yazarak y'de kestiği noktayı buluyoruz. Aynı şekilde y yerine sıfır yazarak x'te kestiği noktayı buluyoruz. Bunların dışında tabii ki noktalar bulabiliriz ama bunlar bizim en çok işimize yarayan, pratik sağlayan noktalar aslında. O yüzden x'e sıfır yazdık, y'yi bulduk. Y'ye sıfır yazdık, x'i bulduk. Ve bu şekilde düzenleyerek, işaretlenerek doğrunun grafiği çizilir diyoruz. Şimdi x, y, A, B, C elemanı reel sayı olmak üzere doğrusu verilmiş. Bu eksenleri hangi noktalarda keser beraber bakalım. Şimdi öncelikle x'i, x değerine sıfır yazdığımız zaman buradaki ifademizi x yerine sıfır yazdık. sıfır artı by artı c eşittir sıfır. Burada y'de kestiği noktayı bulacağız. Yani y'yi yalnız bırakmam gerekiyor. Buradan şöyle devam edelim. B'ye c'yi karşı tarafa aldım. Eksi c. B'ye böldüğüm zaman y değerimiz eksi c bölü b geldi. Yani x sıfır olduğunda y değerini eksi c bölü b noktasında kesiyormuş. Aynı şekilde y'ye sıfır yazdığımız zaman da x değerini bulacağız. Y değerine sıfır yazdığım zaman bu sefer de ax artı c eşittir sıfır kaldı. Burada yine aynı şekilde x'i yalnız bırakacağım ve x değerimiz de buradan eksi c bölü a geldi. Yani x, y değeri sıfır olduğunda x değeri eksi c bölü a. Hatta grafikte de gösterelim şurada. X değerimiz burada e, negatif veya pozitif değerler olduğunu bilmiyoruz. Sonuçta c ve a değerleri pozitif kabul edelim. Önünde eksisi olduğu için eksi c bölü a sol tarafta olsun. Aynı şekilde buradaki y değerinin eksi c bölü b'nin de pozitif ya da negatif olduğunu bilmiyoruz. Sadece göstermek için çiziyorum burada. C bölü b pozitifse öndeki eksiden dolayı da negatif olsun. Eksi c bölü b değeri de burada. Dolayısıyla eksenleri kestiği noktaları bulduğumuza göre doğrunun grafiğini bu şekilde çiziyoruz. Ve dediğim gibi daha pratik olarak grafiği çizebilmiş oluyoruz. Şimdi örneklerine bakalım. Doğrusunun grafiğini çiziniz demiş. Hemen x yerine sıfır yazıyoruz. X'e sıfır yazdığım zaman geriye eksi y artı altı eşittir sıfır kaldı. Ve y değerimiz de buradan altı. Aynı şekilde y yerine sıfır yazıyorum. Geriye iki x artı altı eşittir sıfır. iki x eşittir eksi altı. X değerimiz de eksi üç. Yani x değerimiz eksi üç iken y değeri sıfır. O zaman x'te kestiği nokta eksi üç noktası. Burada sonuçta apsisi eksi üç. Ordinatı da sıfır demek. Aynı şekilde y değeri altı olduğunda apsisi sıfır. O zaman burada da altı noktasından geçecek. Dolayısıyla doğrumuzun grafiği D doğrusu diyelim bu şekilde olacak.
Diğer örneğimize bakalım. Doğrusu eksenleri A ve B noktalarını kestiğine göre A B'nin uzunluğunu sormuş bize. Şimdi x yerine sıfır yazdık. sekiz y eksi yirmi dört eşittir sıfırdan. Y değerimiz üç geldi. Y'ye sıfır dediğimiz zaman altı x eksi yirmi dört eşittir sıfırdan. X değerimiz dört geldi. Yani noktalarımız dörde sıfır ve sıfıra üç noktaları. Bunu grafikte gösterelim. dörde sıfır noktamız burası. sıfıra üç noktamız da burası. Buna göre A ve B noktalarından herhangi biri A ya da B. Bu şekilde doğru denklemini çizdik. Bize şöyle diyelim, burası A olsun, burası B olsun. A B'nin uzunluğunu istemiş bizden. Şimdi biz iki noktası bilinen doğru, burada iki noktası bilinen arasındaki uzaklığı biliyorduk. O şekilde bulabiliriz ya da buradan Pisagor yaparak da tabii ki bulabiliriz. A B'nin uzunluğu burası üç, burası dört olduğuna göre üç, dört, beş üçgeninden A B'nin uzunluğu beş birim olarak gelmiş oldu. Devam ediyoruz örneklerimize. Doğrusunun koordinat eksenleriyle oluşturduğu bölgenin alanı dört birim kare ise A'nın pozitif değeri kaçtır demiş. Şimdi koordinat eksenleriyle oluşturduğu bölge demiş. Biz o zaman e, geçtiği noktaları bulalım. Bunun için en pratik olan x'e sıfır ve y'ye sıfır vermekti. X'e sıfır verdiğimiz zaman eksi ay artı altı eşittir sıfır. Buradan da y değerimiz eksi altı bölü eksi a geldi. Yani y değerimiz altı bölü a. Aynı şekilde y'ye sıfır yazıyorum. Y'ye sıfır yazdığımız zaman iki x artı altı eşittir sıfırdan x değerimiz eksi üç oldu. O zaman koordinatlarımız eksi üçe sıfır ve burada da x değeri sıfır, y değeri altı bölü a oldu. Burada grafiğimizi çizelim. Eksi üçe sıfır noktamız, altı bölü a noktası. Şimdi bize a'nın pozitif değerini sormuş. Dolayısıyla altı bölü a da yine aynı şekilde pozitif bir değer olacak. Şöyle gösterelim. Eksenlerle oluşan bölgenin alanının, buradaki bölgenin dört birim kare olduğunu söylüyor. Üçgen, dik üçgende alan, burada dik kenarlar çarpımı diyeceğiz. üç birim. Burası altı bölü a bölü iki dörde eşitmiş. Buna göre buradan on sekiz bölü a değerimiz, içler dışlar çarpımı yaparsak sekize eşit ve a değeri de buradan on sekiz bölü sekiz, ikiye böldüğümüz zaman da dokuz bölü dört değerini bulmuş oluyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Analitik düzlemde x eşittir eksi iki, x eşittir sekiz, y eşittir eksi dört ve y eşittir beş doğruları ile sınırlanan bölgenin alanı kaç birim karedir? Bu biraz daha farklı bir soru. Şimdi bu doğruları çizelim. X eşittir eksi iki, eksi iki noktasında bir x eşittir eksi iki doğrumuz var. Şöyle yazalım. Burası y doğru, y eksenimiz, burası x eksenimiz. Daha sonra x eşittir sekiz doğrumuz var. Burası sekiz noktası olsun. X eşittir sekiz doğrusu. Y eşittir eksi dört. Şöyle orijini şöyle belli edelim. Y eşittir eksi dört doğrusu. Ve y eşittir beş doğrusu. Pozitif tarafta olacak.
Doğruları ile sınırlanan bölgenin alanını istemiş. Şimdi y eşittir beş, y eşittir dört. Üst tarafta beş ile eksi dört arasında, solda eksi iki, sağda sekiz arasında. Yani bizden istediği bölgenin alanı burası. Buna göre bu bölge bir dikdörtgensel bölge oluştu sonuçta. Uzun kenar, kısa kenar, sonuçta hepsi bunların birbirlerine dik gelecekler. Uzun kenarı burada şöyle diyelim. Eksi iki ile sekiz arasında buradaki mesafemiz on birim. Burada ise beş ile eksi dört arasındaki mesafemiz ise dokuz birim. O zaman buradaki bölgenin alanı doksan birim kare oldu. Devam ediyoruz örneklerimize. B köşesi D doğrusu üzerinde bulunan A B C O karesinin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi bize eksenleri kestiği noktaları vermiş. on iki noktasından ve dört noktasından geçiyor. Buradaki B noktasını mesela buradaki koordinatlarını bilmemiz lazım ki buradaki karenin kenarları kaç birim gelmiş onu bulmamız gerekiyor. Çünkü kareyle tek bağlantı buradaki B noktası. B noktası doğrunun üzerinde. O zaman bizim burada asıl bulacağımız dediğim gibi doğrunun denklemini bulmamız lazım. Burada eksenleri kestiği noktanın doğru denklemini öğrenmiştik. X bölü x'te kestiği nokta artı y bölü y'de kestiği nokta eşittir bir. Paydayı eşitlersek buradan x artı üç y bölü on iki eşittir birden dolayı on iki de buraya geldi. X artı üç y eşittir on iki doğrusunu bulduk. Şimdi bu doğrunun üzerinde bir B noktası var ve B noktasının koordinatlarını belirlemek istersek. Şimdi B noktasının burada denk gelen apsis değeri O C arası ve O C uzunluğuna da biz N diyelim. Sonuç olarak bu bir kare olduğuna göre o zaman B C uzunluğu da N olacak. Yani biz B noktasının koordinatlarını yazarken bu şekilde x eksenine dik indiğimiz zaman orijine olan uzaklığı bize apsisi verecek N. X eksenine dik indiğimiz zaman ise Y'de gittiği nokta ise yine de aynı şekilde N kadar. Dolayısıyla ordinatı da N geldi. Şimdi bu nokta B noktası doğrunun üzerinde olduğuna göre doğruyu sağlayacak demektir. Yerine yazalım o zaman. X yerine de Y yerine de N yazacağım. Buradan N artı üç N eşittir on iki. dört N eşittir on ikiden N değerimiz üç geldi. O zaman B noktasının koordinatları üç virgül üç. Dolayısıyla karenin bir kenar uzunluğunu da biz üç olarak bulmuş olduk. Karenin bir kenarı üç birim olduğuna göre alanı da o zaman üç çarpı üçten dokuz birim kare olarak buluyoruz. Evet, son olarak da bize bir nokta verilmiş ve bu doğru üzerinde olduğuna göre K kaçtır demiş. Aslında burada da bahsettim. Doğrunun üzerinde bir nokta verdiyse o nokta doğruyu mutlaka sağlaması gerekiyor. Burada da A noktasını vermiş. Doğrunun üzerinde olduğuna göre mesela bu şekilde bir doğru gelecek, D doğrusu. Bu doğrunun üzerine bir A noktası varsa bu doğruyu sağlamak zorunda. Yani apsisi x değeri eksi bir, y değeri üç olduğunda bu denklemi sağlıyorsa yerine yazacağız ve bu şekilde k değerini bulacağız. O zaman bu ifadede x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. K eksi iki çarpı eksi bir eksi iki k artı üç çarpı y değerimiz de üç artı k artı dört eşittir sıfır geldi. İşlemlerimizi yapalım şimdi. Eksi bir ile çarptığımız zaman eksi k artı iki. Burada eksi var ve üç var. O zaman direkt parantez içine eksi üç ile çarpıyorum. Eksi altı k. Eksi üç ile üçü çarptık. Eksi dokuz. Artı k artı dört eşittir sıfır geldi. Eksi k ile artı k gitti. Buradan eksi altı k. iki ile eksi dokuzdan eksi yedi. Artı dörtten de eksi üç eşittir sıfır. Buradan altı k eşittir eksi üçten k değerimiz de eksi üç bölü altıdan eksi bir bölü iki değerini bulduk. Evet, uzun bir video oldu. Birçok özellik gördük bu videoda. Bunlarla ilgili güzelce tekrarlarınızı yapıp sorular çözerseniz arkadaşlar çok güzel olur sizler için. Çünkü analitik kısmının aslında çoğu kısmını şu ana kadar öğrenmiş olduk. Az bir kısmı kaldı artık. Analitik geometriyi tamamlıyoruz. Hepsi bittiğinde de zaten bir soru videosu çözmeyi planlıyorum. Şimdi artık ödev sorumuza bakalım. Y eşittir eksi x doğrusu A B C D dikdörtgeninin D köşesinden geçmektedir demiş. Bize bir y eşittir eksi x doğrusu vermiş. Doğru denklemini söylemiş yani. Buradaki denklemimiz y eşittir eksi x doğrusuymuş. D köşesinden geçmekte. Buna göre C noktasının koordinatlarını da vermiş ve A B C D dikdörtgeninin alanını istiyor. Evet, çözümle uğraşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hatta cevabını yorumlara yazarsanız da çok iyi olur. Bir sonraki konu anlatım videosunda yine ödev sorusunun çözümünü yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.